Selamlar değerli dostlar. İnshot uygulamasında fotoğrafınızı düzenlerken fotoğrafınızın boyutunu nasıl ayarlayabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ilk başta burada fotoğrafım seçiliyken tuval kısmı yer alıyor. Burada sizler isterseniz halihazırdaki tuvalleri burada seçip fotoğrafınızı ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz orijinaldeyken de burada boyutunu ayarlayabilirsiniz. Tike tıkladığınızda boyutunu değiştiriyorsunuz. Daha sonra ileri kısımda da kesip kısmı yer alıyor. Burada sizler dilerseniz dilediğiniz herhangi bir ölçüde burada fotoğrafınızı ayarlayabiliyorsunuz ve tekrardan altta burada halihazırdaki boyutlar bulunuyor. Boyutları seçerek sizler yapabilirsiniz veya burada kendiniz direkt bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Tike tıkladığımızda da bu şekilde fotoğrafımızın boyutunu ayarlamış oluyoruz. Dilediğimiz gibi dilersek halihazırdakileri kullanabiliriz veya kendimiz tamamen boyutu ayarlayabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.